Ben Mitoz, bugün sizlerle beraber Modlu Survival'ın üçüncü bölümüne daha karşınızdayız. Şimdi diyeceksiniz ben niye böyleyim? Ben niye böyleyim? Eşyalarım nerede ve diğer shader nerede? Telefon çöktü arkadaşlar. Şe- telefon o kadar kötü ki shader'ı kaldırmadı. Zebra shader bu normal. Yeni bir shader yükledim şimdi. Zebra shader bunun adı. Bulutların şekli falan değişti. Azıcık su yaprakların şekli değişti gördüğünüz üzere. Bakın şuraya. Bulutların da gördünüz. Ben normalde çektiydim, köy falan bulduydum. Üçüncü bölüm atacaktım, stok video yapıyordum. Telefon sağ olsun gitmiş silmiş hepsini. Çok iyi bir telefon var. Samsung marka telefon almayın. Onu demiş olayım. Normalde çektiydim abi üçüncü videoyu. Hatta ev falan yaptıydım. Yani şu ada kadar büyüklükte bir ev yaptıydım. Hızlıca video gelecek. Ha bak şuradan yapıyorum. Video görüyor musunuz burada? Üçüncü sırasında birinci şahıs yapıyorsunuz. Oyuna devam et diyorsunuz. Bitti. Ha, yüklediğim modlar arasında kalkan, diğer her şeyden kalkan yapabiliyoruz. <clears throat> Böyle kökünden kırma modu. Mükemmel. Şimdi hızlısından bir maden. Hop. Speedrun, speedrun, speedrun. Kardeşim falan da gelecek bu seriye. Onunla da video çekerim. Şimdi bunların hepsini dönüştür dönüştür. Ha bak, çanta modumuz da var. Tabii çalıştırabilirsem. Bir tane kılıç, bir tane kazma. Dı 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 dı. Hadi bakalım. Yok, kaç dakika. Ha, bir sonraki video soru cevap videosu olacak. Arkadaşlar geçen bra attığım Brawl Stars videosuna iyi yanıtlar yazmışsınız. Ben de nasıl olduğunu anlamadıydım. Bir iki kişi yazmış, kalp bıraktım onların yorumunu da. Anlamadıydım Brawl Stars'ta o bas karakterinin orada nasıl geldiğini. Bir iki kişi açıklamış bana. Ödül mü veriyormuş ekstradan, öyle bir şeymiş. Ee, bu arada sorucu e, video atacağınız soruları e, bir yere yazacağım. Onları direkt yaptığım evde sergileyeceğim. Kimin ne sorusu var altına da cevabını yazacağım. Öyle yapacağım işte. Arkadaşlar lütfen bir sorularınızı yazın. Ha bu arada e, Roblox açılırsa, umarım açılsın diyorum. Benim çektiğim Toilet Tower Defense oyununda e, diye ne diyelim, bir çekiliş yapacağım. Ro- Roblox isimlerin Roblox isimlerinizi yazın. Roblox açıldığında size çekiliş yapacağım o oyunla ilgili. Şu an yazın isterseniz. Unutmazsam çekilişi yaparım.
İsimlerinizi yazın yoruma. Ee, Roblox Tuvalet Tower Defense oyunu oyununda çekiliş yaparız. Roblox açılırsa tabi. Şimdi bana demeyin abi sen niye çekiliş yapmadın diye. Roblox aç e, şimdi şeyle falan girmek istemiyorum. V P N'le girmek istemiyorum. Telefon o kadar kötü ki kasıyor, kasa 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 öldü. Şuradan da bir tane daha alak. Hadi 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 kır. üç oldu. iki tane daha. Ben bunun sesini ayarlayamadım ya. elli bir elli dört eklerim sonuna da. Hiçbir reklam değil bu arada. Dişim ağrıyor ya. Kaç dakika olmuş lan? üç dakika oldu. Ben bunu nasıl yükleyeceğim? Arkadaşlar soru cevaplı sorularınızı mutlaka istiyor, mutlaka yazmayı unutmayın. Okullar açılıyor bu arada. Bir sevinen taraf var, bir de sevilmeyen, sevi, okulun açıldığından sevilmeyen taraf var. Ben o taraftayım. Tarafınızı belli etmek için abone olup like atabilirsiniz. Abone, abone olanlar, okulun açılmasını istemeyenler, like atan da okulun açılmasını isteyen kişiler. Hadi bakayım. Şunu öldürelim. Deri çıktı bir tane. Şimdi adadayız herhalde. Hmm, tavuklar. Canlı yaşatmayacağım lan bu adada. Aga çok güzel olmuş ya. Bu shader'ın adı Jebra, e, Zebra Shader. İnternete yazarsanız nasıl yüklendiğini görürsünüz. Şunlardan alarak da. Yatağın rengini bu yapacağım. Çiçek yok etrafta. Yapraklar falan da iyi şu an. Ha, bir tane daha koyun. Şimdi bir tane daha bulduğumda yatak yapabiliyorum. Hadi bir tane daha. Ben hatırlıyorum da eskiden Minecraft Minecraft oynadığımda yatak yapmak için bayağı uğraşıyordum ama şu an iki tane yünümüz var. Keşke üç tane çıksaydı da. Hızından bir gezek şuralara. Adadayız ya. Bence adadayız. Arkadaşlar e, indirmemi istediğiniz modlar varsa lütfen yorumlar kısmına modun ismini yazın, ben indiririm o modu. Abo! Oğlum gözükmüyor lan. Shift basarak in. Bu ne? Gözükmüyor oğlum. Ben nasıl geçeceğim lan karşıya? Geçeriz iki dakika. Hadi bakalım. Hızlısından. Ben aşağı inmeyeceğim bu bölümde. Aha, bura full düzlük alan. Buraya bir ev yaparız. Şu ağaçların oraya da komple siler, ağaçların oraya da ağaçları da komple kırarız. Orayı maden olarak kullanırım. P U B G Mobile, P U B G çek, P U B G çek, P U B G oyununu çekmemi istiyorsanız like atabilirsiniz mesela.
P U B G oyun çekmemi... Arı çiftliği. Şuraya bir işaret bırakalım da koordinatları açmayı unuttum ben yine ya. Hmm. Aga bir tane daha şey bulsak koyun. Abo, oğlum çok arı var lan burada. Ben burayı bir bal çiftliğine dönüştür. Arı çift- Ne deniyor lan ona? Bal bal yap arı ay, arı ba- arı bahçıvanı mı deniyor? Öyle bir şey herhalde. Hızlısından bir yardıra yardıra. Kardeşim falan da gelecek bu seriye. Koş koş koş. Zebra Shader onda daha iyi çalışacak. Çünkü onun telefonu daha iyi. Benim kötü. Tam tersi olması gerekiyordu ama normalde. Öldüm sandım. Bak bu da bir ev yapılır. Ha bak tam merdiven gibi duruyor da ölmeyek de şimdi. Son koyun da buradaymış. Oh tamam. Şimdi şuraya bir crafting. Şuradan bir yatak hızlısından yatak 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 yatak. Evet. Yatağımız tamam. Şuradan bir balta yapalım. Ağaçlara girek direkt. Odun hiç yok değil mi? Varmış neyse. Şimdi şuradan bir tane balta. Baltayı çakalım böyle bir. Ee, sen de şöyle bir alalım. Aga. Heh. Hmm, M L G hop. Gördün mü? Gördünüz mü? Çok zordu gerçekten bu M L G. Koyun var la şurada bir yerde. Yaratıklarla versus atacağız herhalde. Akşam oldu. Yatağı yukarıda bırakmasaydım keşke. Hadi. Heh, bir tane daha orada var. Bir vermiş şunları hepsini. Yatağı bırakmasaydım keşke. Aa, bir tane daha koyun. Şunu da öldür. Şunu da öldür. Ben yukarı çıkıp geliyorum. Arkadaşlar şuraya bir komut ayarladım. Çalışması gerekiyorsa çalışmadı, evet. Arkadaşım nasıl komut lan bu? Çalış, şuraya koydum çalışmıyor. Öf. İlla yanına koyayım diyorsun ya. Şalter nerede? Ha. Bir saniye. Bak buraya arkadaşlar, buraya komut, komut hazırladım. Allah şükür çalışıyor. Dur bir ölelim. Hı, tamam.
Ayarladım komut. Arkadaşlar ee, şimdi sabah oldu. Aa, aya bak aya. Güneş de öyle mi gerçekten? Güneş nerede? Yok ya, güneş kareymiş. üç creeper ne ya? Şurada kalkan olacaktı bakın. Neredeydi? Şuraya bir kal yazalım. Yok, çıkmadı ya. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.